Arkadaşlar ben şimdi bitirdim Minecraft'ı. Portalımız duruyor. otuz yedi seviye oldum. Gidelim End'e. <clears throat> Ben oyunu bitirdim. Tam video kaydını başlatacaktım son vuruş için. Dur. Daha da X P var. Ee, şimdi üzerimizdeki taşlarla Ender Pearl kasacağız. Nasıl diye sorarsanız şimdi e, şöyle bir alan kuracağım. Enderman'lere vurmayayım da yanlışlıkla. Şimdi buraya Enderman farmı yapacağız. Hani bedava öldüreceğim. Yani buralara gerek yok. Sadece bir tanesi olsa yeter. Nasıl bir farm diye sorarsanız. Şimdi şöyle bir alan yapacağım arkadaşlar. Enderman'lerin gözüne bakacağım. Enderman'lerin gözüne bakınca Enderman'lerin e, Enderman'ler bu alana giremediği için beni burada bekleyecekler. Burada bekleyince de ben Enderman'leri öldürünce işte bedava Enderman öldürmüş olacağım. Bu arada alanı biraz genişletsem güzel olur. Yani bedava Enderman. Dur şurayı da genişletince oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi tam olarak dediğim oluyor. Şimdi bir sürü Enderman'in gözüne bakacağım arkadaşlar. Ama bazen vurabiliyorlar. Ama genellikle vuramıyorlar gördüğünüz gibi. Biri öldü.
Ama vuramıyorum. O biraz sıkıntı. O bana vurdu. O da öldü. Ama Ender Pearl çıkmıyor. Nerede? Ya hiç mi birinden Ender Pearl çıkmaz? Bitti. Oh Allah'a şükür. Başka gözüne baktığım Enderman var mı? Yok. Bu arada şey de yapabilirim. Onu da size göstereyim. Yani Enderman farmı olarak. Şuradan tek şimdi şu teknelerin hepsini üzerime bir alayım. Şimdi buraların etrafına böyle gördüğünüz gibi şeyler koyacağız. Tekne, kayık, işte her neyse. Ama biraz daha genişletmem lazım da Enderman gözüne bakmadım değil mi? Tamam. Ender Pearl'e ihtiyacımız olunca gelip buradan. Şimdi şuraya biraz daha lazım. Bu arada verimlilik kazmam da kırılıyor neredeyse. Hmm. Gördüğünüz gibi Ama vuramıyorum. Böyle gözüne baktığımızda işte bir dakika, nasıl? Arkadaşlar buradan ışınlanamıyor. Gel. Öldü. O da öldü ama düşmedi. Arada X P'leri alayım. Ama çok da şey olmuyor yani.
Dizisi elimde kalmadı benim. Ya bu da insan sonuçta kral. Sezonda doksan bölüm çekemez ki adam. Değil mi? Siz de pirana gibi konuşuyorsunuz kral. Değil mi? Amma ayaklandı. Ya kral o zaman bak şöyle yapalım. Ben Burak'a size yok bir A V M açılışına katılsın. Tamam mı? Onun arkasından dizi yaparım. Anlaştık mı? Siz de bana destek olun. Hadi görüşürüz kral, tamam.
Ama hiç düşmüyor.
Satışa devam edelim. Gel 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 gel. Derin derin bakışmalar. Bakışmalar, gel gel gel. Dedikodu, arkadan çekiştirme, Türk dizisi, Türk dizisi. Taze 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 taze.
Yani başka end'de yapabileceğim bir şey yok. Şimdi biraz tek blok
Bir fazla baksan iyi gelir.
kırmaya devam edeyim.
E, biz Fransız olduğumuz için bizim aksan böyle. Biz böyle konuşuyoruz. Anlıyorum kral.
Hani bakalım daha başka neler çıkabiliyor.
Şu anda sendeyim kral. Ben sana nasıl yardımcı
Yani pek bir şey çıkacağını sanmıyorum ama
İstiyoruz ve hiç Türk dizi izlemedik.
eski yerlerin aynıları çıkıyor sadece.
Şu an ben ne duydum ya? Türk dizisi izlemediniz mi? Ya kral, Türk dizisi izleyen kabileler var artık ya. Ya gerçekten bir de hiçbir zaman denk gelmedi ve çok merak ediyoruz.
Yani Blaze Rod falan kasmamıza hiç gerek kalmadı yani.
Bizim değer değerimize uygun olmalı. Bizim için üç önemli değer vardır. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik. Liberté, egalite, fraternité. Anladım.
Ben de bizim Türk dizilerini sana özetlemek isterim. Sosyete, dekolte, kalite. Bizim vazgeçilmez. Hemen starta geçelim.
Ya şu koyunları koydum, hiç de besleyemedim. Öylesine duruyorlardı.
Arşiv. Kral, madem sen daha önce hiç Türk dizisi izlemedin, o zaman bir klasikle başlayalım.
Yani
Kral, ben bir
pek şey olmadı bu arada. Özür diliyorum.
bir tane zengin adam.
Öyle ada falan yapmadım. Sadece oynadım. Özür diliyorum. Bu arada bizim önemli bir sandığımız vardı. Bu muydu? Evet. De bunun tam yanındakiydi galiba. Evet. U, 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 u. Orada bizim oyunumuzun başında evcil bir köpeğimiz vardı. Altın külçesi vardı.
Kadın düşünsene kendi özgür iradesiyle karar veriyor. Aynen özgür.
Hmm.
Erkek rolüyle kadın rolü.
O elmaslarla
Ne realite? Ne realite la?
oyunun bug'a girdi bir saniye. Düzeldi. Tamam. Şimdi buradan bir kürek
Gecide
çapa için nasıl yok ya?
için geldik.
<laughs> Yaptım ya az önce.
Kral bak. Bize şu anda çok moda dizi türü var.
Hı.
Acayip peynir ekmek gibi satıyor. İyi kral. Kral psikolojisi bozuk insan dizisi.
Biraz üstümüzden boş eşyalar atalım.
Psikiyatri babayla dizi. Ve bu diziyi izleyince
Kılıç, balta, kazma.
ne manyak.
Her şeyi yeniledik. Yani yeniler geldi. Şimdi bir de şimdi bunlara büyü, kitaplık yapamıyoruz ama o lapisimiz de yok. O yüzden boş verin. Bölümlerdir yapmadığım, şimdi yaptığım bir şey yapacağım. Yani şimdi mi aklınıza aklına geldi diyeceğiniz bir şey. Tabii ki de Cobblestone Generator. Ama bunu nasıl yapacağız işte, o sıkıntı. Altımız boşluk. Tamam. Şöyle yapalım. Bir dakika, bir o düşüyordu. Aa, end duruyor değil mi? Obsidian oldu arkadaşlar.
Bunlar çatışıyor, sonra aşık oluyorlar. Kral yirmi
Ne yapalım, başaramadık. Neyi başaramadım?
Sonra kız
Arkadaşlar.
İkinci sezon yine
Oyunumuz çöküş yakıyor chat.
öpüştüler, öpüşecekler. Öpüşüyorlar, bu sefer çocuğun hafıza gidiyor.
Kovam.
Son sezon ikisini birden.
Su kovamı ver lan bana.
Ama yine de bunlar aşık oluyor birbirine. Tam hafızalar yerine geliyor, evlenecekler. Bu sefer nikah memuru da hafıza gidiyor.
Su kovamı ver lan.
Acayip inanılmaz.
Su kovam. Oh, çok iyi. Şimdi
İki sezon daha. Üç sezon daha.
arkadaşlar biraz eğlenmeye ne dersiniz? M L G chat.
Bir bölüm.
Hadi yüksekten M L G yapalım.
İlk bölümünün yönetmeniyle izledim. İki kere uyudu adam. yüz sekseni üçe bölerek. altmışar dakika.
Orada böyle videoların.
O dokuz sezon. Garanti kral. Tamam. Garanti. Tamam, ne kadar peki?
Şimdi bu bence biraz fazla kısa oldu.
Sonuçta Hindistan'la Türkiye komşu ülke. Biz
Bunu alayım, bunu alayım.
kardeşlik yaptığı için birbirine
Hani bunu alayım. Biraz daha fazla çıkarız en azından. Tamam. Şimdi şu tarafa mı, bu tarafa mı, bu tarafa. Hazır mıyız? Arkadaşlar. M L G'ye gel. Yüksek. Bir de ne yapalım? Oh. Kedi mi o değil. Bir ende gidelim bir dakika. Oo, benim canım yok yalnız. İçimden geçerler ende. Okey. Kılıcımda da en azından keskinlik bir vardı. Şimdi o da yok. O, o yer şurada. Ya şuralardan M L G yapmayı deneyeceğim. Suyla çıkmayı. Çıkamıyorum ama bir deneyelim. Ben suyla çıkmayı deneyelim. Suyumu alamazsam. Suyumu alamayacağım galiba.
Aldım. Yavaştan çıkmaya başlayalım. Ejderha, ejderha, evet. Ejderha yokken bayağı iyiymiş buralar arkadaşlar. Şimdi farz edin ki haydi bir şey oldu. E, aşağı düşüyorum. Çok yüksekmiş bu arada. Vallahi o kadar yüksekmiş ki çok zor emelci yaptım. Dur, size su atarsam ne olur? O bana saldıracak mı şimdi? Hadi gel. Ben sana. Kaçtı. Arkadaşlar. Gel buraya. Hoppala. Dur. Gördüğünüz gibi ben tam bir baba piri olduğum için. Hadi arkadaşlar. Uy, gördünüz. Gördünüz. Şimdi bir daha yapacağım. Zaten kasabiliyorum. Neredeydi orası? Ana, buraya geldim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz buradan da emelci yaparız. En yüksek hangisi? Bu. Dur biraz şöyle attım. Aa, yaptım mı? Evet yaptım. Yani easy. Biraz Ah be. Suyu koymuşum, nasıl emelci yapamadım? Nasıl yapamadı? Ana. Enderman nasıl geldi buraya? Arkadaşlar suyu koymuşum ama emelci yapamadım. Şimdi Enderman'lerin gözüne bakacağım. Hepsini teker teker kellelerini uçuracağım. <clears throat> Gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Ne oldu? Dayı nasıl kaçıyor? Uy, beleş Ender Pearl. Chat.
Yanlışlıkla iki tanesinin gözüne baktım. Sıkıntı yok. Ya vuramadığımdanmış ya. Vurulmadığından değil. Gel. Neredesin? Hadi gel. Gel. Oturdu. Aa, bundan Ender Pearl düşmedi. Arkadaşlar niyeyse vurulmuyor. Uy. Sen ne yapıyorsun lan burada? Arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum. Kendi kendine oturuyorlar valla. Lan. Lan. Abi kaç kişiler burada? De hiç mi birinden çıkmaz? Biri tanecik. Hadi gelin azıcık daha Ender Pearl kasıp gidelim End'den. Direkt gelin ya. Easy. Oturun hepiniz kardeşler. Tamam. Sen de geç. Şimdi arkadaşlar bunları sırayla geberteceğiz. Şimdi de kaçıyorlar. Bir kere kayığı oturtturunca kaçamamaları lazım ama kaçıyorlar. Vurulmuyor görüyorsunuz.
Ya niye vuramıyorum arkadaşlar, bakın. Siz kalın burada. Ben son bir kez emelcimi yapıp gideceğim arkadaşlar. Buradan. Hoppala. Ben kaçıyorum. Gitmeden önce de birinizin canını yakayım. Hadi bay bay. Bir tane enderman yok mu? Cesaretlisinden. Hoppala. Hop. Hadi be. Neyse. Arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar. Suyum entte kaldı. Entte suyum kaldı arkadaşlar. Nasıl olabilir? Elmastan çapan var bu arada. Çatlayın patlayın kudurum. Arkadaşlar elmastan çapan var. Lan gene alamadım. Ne yapıyorsun lan? Ha? Sizi buraya mahkum ettim. Üç kere vuracağım, öldün öldün. Bir, iki, ana. Buna da iki, bir, bir, iki. Tamam. Ama üzüldüm mü? Keşke öldürmeseydim. Aga be, özgürsün artık. Hadi bakalım. Koyuncuk. Artık özgürsünüz zaten. Sunucuya çok girmeyeceğim. Dolaş istediğin gibi, özgürsün artık. Arkadaşlar koyunlara acıdım. Artık özgürler. Çıksana. Alışmış çıkamıyor da buradan. Burada patlamıştı. Arkadaşlar burası da patlamıştı bu arada. İşte böyle. Ender incisi attım.
Ee, şimdi ben nereye gideceğim? Al. Bakın arkadaşlar, sizce düşeceğim mi? Durun. Oy, gördünüz. Arkadaşlar eğilerek düşüyorum. O geberdim. Yani bu videodan bu kadardı. Y T Bro Rüzgar kanalına like atmayı, abone olmayı ve herkese zil tuşunu açmayı unutmayın. Y T Bro Rüzgar Minecraft. Hep yanlış söylüyorum. Bu arada bir parkur gelsin mi? Hop hop arkadaşlar, şimdi size bir parkur yapacağım bakın. Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz abiniz. Abiniz size bir daha parkur yapsın. Arkadaşlar bunu çekin. Speedrun diyecektim, bir dakika. Speedrun. Chat. Çek bunu. Bakın. Ah dur. Speedrun'a gel. Dur lan, niye yapamadım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oh my god. What the? Arkadaşlar son bir speedrun sunucuya veda edeceğiz galiba. Yani arkadaşlar bir speedrun ya. Son bir speedrun yapıyoruz. Buralar yapılmış. Şuraya bir koyayım. Arkadaşlar. Şöyle çıkmışım. Ya neyse. Bu videodan bu kadardı. Y T Bro Rüzgar kanalına like atmayı, abone olmayı, herkese zil tuşunu açmayı unutmayın. Minecraft. Ve sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.